Merhaba, biz şu YouTuber Banu'ya çok özendik. Bugün yağmur yağdı.
Bisküvi veriyor bize.
Yağmurda biraz saçlarım kabardı ama hala iyi görünüyorum. Bisküvi yer misin? Bisküvi mi alıyor? Evet, aldı.
Yiyorum. Çok çok şeker.
Gözümden yaş geliyor.
Boğazıma kaçtı diyor çünkü gidiyorum.
Bu da benim arkadaşım Serkan. Serkan.
O da aldı.
Aldım. Isırıyorum şu an. Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş. Gözüm gözüm akıyor bakın.
Gidiyorum. Gittim.
Gözüm akıyor bakın çok.
Banu Berberoğlu taklidi yapıyoruz.
Bu da benim yan arkadaşım, yan komşum. İş yerinden Sevilan. Sevilan sen de bisküvit al. O da alıyor. Hiç utanmıyor. Bunlar hep alıyorlar. Evet ısırdı, ısırıyor. Ama komik bir şey söylemedi o. Ona gülmüyorum. Benim gözlerim çok yaşardı ama. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye. <laughs>